Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Brookhaven oynamayacağız, Brookhaven yapacağız. Biliyorsunuz bunun birinci bölümünü çekmiştim, gayet de güzel ilgi geldi, bir sürü de güzel fikirler geldi. Bu bölümde ben kendi oyunumu yapmayacağım, sizlerin istediği oyunu yapacağım. Sizlerin istediği oyunu yaparken de tabii ki de bir önceki videoya gelen yorumları dikkate alacağım arkadaşlar. Yorumlarda bana dediğiniz şeyleri yapacağım. Bakalım sizlerin istediği Brookhaven oyunu nasıl oluyormuş. O zaman daha fazla bu işi uzatmayalım. Eğer siz de videoya like atıp aşağıdan kanalıma abone olursanız hadi videoya geçelim. Şu anda stüdyoyu açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öncelikle Brookhaven haritamızı koyalım hemen. Çünkü Brookhaven oyunu yapacağız. Map'imizi gördüğünüz gibi getirdim. İşte karşınızda klasik sapsade Brookhaven şehri. Fakat videonun sonunda eminim ki bu şehir çok farklı bir hal alacak. Şimdi hep beraber bir önceki videonun yorumlarına gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım benden neler istemişsiniz. Samet Erol kardeşimiz demiş ki abi bence büyük bir kamp alanı, ağaç ev falan koyabilirsin. Bu arada abi dağları silersen bence daha çok alanın olur ve daha fazla şey koyabilirsin demiş. Gerçek Brookhaven'dan daha güzel olmuş ve kilise yerine cami yapman daha ayrı bir güzellik. Bu içeriğin devamını istiyorum demiş. Ben de bu içeriğin devamını çekiyorum. Adamsın Samet. Hadi Samet'in isteğini yerine getirelim. Büyük bir kamp alanı yapmaya gidiyoruz. Şu anki Brookhaven'da kamp alanı burası biliyorsunuz arkadaşlar. Ama burası yetersiz bir kamp alanı bence. Hemen ben buradaki dağları silmeye başlayacağım. Çünkü Samet demişti ki daha büyük bir alana ihtiyacımız var. Bakalım Samet'in bu fikri Brookhaven şehrini güzelleştirecek mi? Şimdi hemen burayı temizleyelim. Sonuncu ağacımızı da siliyorum ben buradan. Gördüğünüz gibi burayı boşalttık. Şimdi güzel bir kamp alanı yapma zamanı. Şöyle bir kamp çadırı kurmaya karar verdim arkadaşlar. Bunu şimdi oturtalım aşağıya doğru. Şu şekilde oturduğunu düşünüyorum. Şimdi bunun çevresini doldurmamız lazım. Gerçekten öncekine göre daha güzel bence. Kamp alanlarında tabii ki kabinlere ihtiyacımız var. Kabinleri şu şekilde mi yapsak? Hemen bir görüntüsüne bakalım. Hiç fena durmuyor aslında. Şunları şöyle içeriye doğru bungalov evleri çevirebiliriz. Tabii ki birazcık yere de otursun. Ayakları yere bassın yani. Bakın burada ranza falan da var, gayet iyi. Bir tane yetmez, bunu çoğaltmamız lazım bence. O yüzden hemen kopyaladım bunu ve yana çekiyorum bir adet daha. Buraya büyük çadırlarda ekleyebiliriz bence. Tek çeşit çadır olmaz. Daha farklı çadırlara da ihtiyacımız var. O yüzden de bunları seçtim. Hemen bunu da yana doğru çekip çoğaltacağım. üç tane de büyük çadır kuracağım. Bence gayet yeterli. Şu şekilde oldu. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Daha bir sürü şey ekleyeceğiz. Arkadaşlar ben bunları eklerken çok daha güzel bir şey buldum. O yüzden bunların hepsini siliyorum. Bakın size ne göstereceğim. Eminim sizler de beğeneceksiniz. Burada böyle hazır bir şablon buldum. Şuna bakar mısınız? Gayet büyük ve gayet detaylı. Ben zaten böyle bir şey yapmak istiyordum. Sadece birazcık daha alana ihtiyacımız var gibi. Bunun dört bir tarafı ağaçlarla çevrili. Hemen birazcık döndürelim bunu rotate'den. Şöyle açısını ayarlasak böyle olsa iyidir bence. Çok iyi oldu. Şimdi bunu birazcık daha yana doğru itelememiz lazım. Şu şekilde. Tamam, baya baya iyi. Ağaçların bazıları yola geldi. Şimdi onları hızlıca silelim. Buradan istemediğim ağaçları seçiyorum ben ve siliyorum. Şunu da silebiliriz bence.
Hadi şunu da silelim. Kamp alanımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Bence gayet güzel, geniş geniş çadırlar var. Çardağımız, mardağımız, her şeyimiz tam. Küçük tatlı kamp ateşlerimiz de var. Bence yeni kamp alanı böyle on numara oldu. Samet'in taktiğini uyguladık. Dağları kaldırdık ve geniş bir kamp alanı yaptık. Şimdi bir diğer takipçimizin yorumuna bakalım. Bakalım bizden neler istemiş. Meve Naz Gökgöz demiş ki abi bence müze herhangi bir ev fıskiye getirebilir misin demiş. Arkadaşlar böyle birkaç tane şey yazanların sadece bir isteğini yerine getirsem daha iyi olur. Çünkü mümkün olduğunca çok için isteğini yerine getirmeye çalışacağım. Meva Naz'ın da müze isteğini yerine getirelim. Hadi gidip müzemize uygun bir yer seçelim. Kamp alanımızdan ayrılıyoruz. Müzeyi nereye yapabiliriz? Şöyle yukarılardan bakmak istiyorum. Tam böyle müzelik bir yer bulsak güzel olur. Burada bir tepe vardı. Ben buraya müze yapmaya karar verdim arkadaşlar. Hemen şu havuzumuzu kaldıralım. Bunlar bu arada evlerin havuzuymuş. Hızlıca boşluğumuzu şu şekilde dolduruyoruz. Ve artık müzemizin zemini hazır. Gayet mükemmel bir yer. Gidip güzel bir müze koyalım Brookhaven şehrimize. Burada Jailbreak müzesi varmış. Neden Brookhaven şehrine gelmesin ki bu? Müzemiz yukarı geldi. Hemen şunu aşağıya indirelim. Yeşil oktan çekiyoruz. Güzel bir şeye de benziyor zaten. Bayağı iyi. Birazcık büyük olması dışında bir sorun göremedim ben. He, bu müze birazcık büyük ve detaylıymış. O zaman onu hemen şu tarafa alalım. Daha iyi olur bence. Hemen burayı sildik. Şuradaki ağacı da kaldıralım. Müzeyi buraya oturtamadık çok büyük olduğu için. Olsun ama burada daha iyi olabilir. Hemen müzemizi döndürelim şöyle. Birazcık daha bize baksın. Şöyle yaparsak gayet iyi. Sadece şimdi kaydırıp oturtması kaldı. Tam oturmadı. Birazcık daha geriye itiyoruz. Şu şekilde olur mu acaba? Neden olmasın? Hemen bir aşağı inip bakmak istiyorum. Tam oturmuşum. Hayır, gördüğünüz gibi yukarıda kalmış birazcık. Bir tık daha aşağı indirsek, şöyle yolla sıfırlayabilirsek harika olacak. Azıcık daha yukarı ve tamam mı? Aslında böyle daha iyi oldu ya. Müzenin önü yeşillik mi olsa? Bakın bir tık kaldırdığım zaman otopark alanı yukarı çıkacak. Yanlış yeri kaldırdık. Şurayı kaldırmamız lazımdı. Şunu bir tık yukarı çıkardığımız zaman yine yanlış yeri kaldırdık. Bir seçebilirsem şurayı. Herhalde burasıydı. Evet bakın otopark çıkıyor yukarı. Şöyle bir tık indirsem. Neyse hadi böyle olsun ama havada mı kaldı burası? Yo, oturdu. Sadece birazcık çıkıntısı var. Şuradan şöyle şuradaki tahtaları da silersem daha net bir şekilde oturtabilirim bence. Tekrardan oturtmaya çalışacağım. Birazcık da yana çekeceğim. Şu yolla birleşmesini istiyorum çünkü. Ve evet, gördüğünüz gibi şu anda oturdu. Eşit sayılabilirler. Hatta eşitler. Brookhaven'ımızı müzede getirdik. Hemen bir de içine bakalım. İçinde kocaman bir dinozor iskeleti bizleri karşılıyor. Burada da böyle değişik değişik eserler meserler var, tablolar var diyebiliriz. Brookhaven şehrimize müzeyi de getirdik. Bakalım bir diğer takipçimiz bizden ne istemiş? Musvik demiş ki abi Brookhaven'a spor salonu, tatil yeri, eğitim alanı falan da yapabilirsin. Tamam, Musvik'in de spor salonu isteğini yerine getirelim. Hemen oyunumuza geri döndük. Spor salonu için tabii ki de önce bir yer seçmemiz gerekiyor. Asıl zor olan soru şu ki o yer neresi?
Şehir merkezine yakın bir yer olmalı diye düşünüyorum ben. Bir şey diyeyim mi? Bence şurası çok işlevsiz. Bunu ortadan kaldırabiliriz. Yerine de güzel bir spor salonu yaparız. Fena fikir değil. Burayı seçtik. Hemen silelim. Yanda sağda solda farklı şeyleri de siliyor olabiliriz. Mesela dağı silmişiz oradan. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Tamam, şöyle tutup silelim bir öncelikle. Sildik. Kalan çıkıntıları da halledeceğim ben şimdi. Burayı da tertemiz yaptık. Gerçekten bayağı bir boş oldu ve garip oldu böyle. Şimdi güzel bir spor salonu yapma zamanı. Öncelikle böyle bir spor salonu getirdim. İçi boş. İçini biz neden doldurmayalım? Böyle de bir görevlimiz var burada. Ben şeklini beğendim şahsen. Şöyle birazcık döndürelim. Kapısı şuraya doğru olabilir. Birazcık da kaydırıp oturtmamız lazım. Evet, bu şekilde bence yeri gayet iyi oldu. Birazcık da hatta yakınlaştırabiliriz şuraya doğru. Harika. Hadi gidip şimdi içini dolduralım. Tabii ki de olmazsa olmaz bench presslerimizi koymamız lazım. Bunlara ihtiyacımız bol olacak ve koşu bantlarına tabii ki ihtiyacımız var. Spor salonumuzda tamamladım arkadaşlar. Hemen göstereyim. Burada ağırlık setlerimiz var. Burada koşu şeylerimiz var. Bu tarafta böyle ağırlık toplarıyla çalışmak için ve burada dolaplarımız, havalandırmalarımız var. İçeriye de iki tane fitness eğitmeni koydum. Gördüğünüz gibi. Ve yorumu yapan kardeşimiz adı Musvik olduğu için buranın adını da Musvik Spor Salonu yapmaya karar verdim. Hemen buranın adına Musvik Gym yapıyoruz arkadaşlar. Evet, spor salonumuzun adı da Musvik Gym oldu. Musvik Gym, Brookhaven spor salonunun yeni sahibi. Hayırlı uğurlu olsun deyip bir diğer takipçimizin isteğine geçiyoruz. Azize Kabak demiş ki abi Brookhaven'a aquapark, kütüphane ve teknoloji mağazası da yapar mısın? Bunlardan teknoloji mağazasını seçtim ben. Hadi gidip Brookhaven şehrimize teknoloji mağazası yapalım. Bu mağazayı nereye yapabiliriz? Bakın şurada dükkanların yanında ben bir alanı boş gördüm. Hemen şunları kaldıralım. Alanımızı boşalttık. Şimdi bakalım teknoloji mağazalarında neler varmış. Teknoloji mağazası deyince gerçi benim aklıma Apple geldi. Mesela bir Apple Store koyabiliriz buraya. Tam olarak aradığım şey buydu galiba. Oo, bayağı da parıldayan bir şeymiş bu. Tam mı oturdu? Tam oturmadı. Boyutunu birazcık küçültebiliriz bence. Şöyle yapalım o zaman. Diğer dükkanın duvarıyla bunun duvarını bütünleştirelim. Aynen. Bu şekilde oturtursak tamı tamına oturtmuş oluyor muyuz? Birazcık daha büyütebilirmişiz. Büyütelim o zaman. Son ufak tefek rötuşları yapıyorum arkadaşlar. Duvarda çıkıntılar olmasın diye. Mesela burası dışarıda kaldığı için birazcık daha içeri sokmamız lazım. Şu şekilde olursa daha iyi olur bence. Aynen. Ama o zaman da diğer taraflar kayıyor, vazgeçtim. Şurayı birazcık içeri sokalım o zaman. Sen birazcık şöyle gel. Güzel. Gayet iyi oldu bence. Brookhaven'a bir Apple Store getirdik ama çok parlak. Birazcık ışıkların ayarını kısmak istiyorum ben. Işıkları bulduk buradan. Bunun parlaklığını ikiden bire çektiğimiz zaman evet bakın bir anda kısıldı. Alanı da yirmiden ona çekelim. En çok da şu Apple logosu parlıyor. Böyle olmaz. Hemen bunun da ışığını bakın dört yapmışlar. Bunu ben bire çekiyorum. Alanını da bire çekeceğim. Her tarafı ışıl ışıl yapmasın bu. Asıl şurada bir ışık var. Bu muydu tam anlamını bilemedim ama hepsinin ışığıyla birazcık oynamamız lazım gibi gözüküyor. Evet, bu şekilde biraz daha iyi gibi. İçerisi böyle ışıl ışıl parlamıyor. Gayet iyi. Teknoloji mağazamızı bir diğer de işte Apple mağazamızı da kurduk. Yeri de bence iyi oldu, böyle dükkanların yanına gayet yakıştı. Hadi şimdi bir diğer isteğimize geçelim. Roblox Meleği demiş ki abi Brookhaven'a telefoncu, kostümcü, galerici, terzici, boyacı, belediye binası getirir misin lütfen demiş.
Kalp koymuş, ben de sana kalp gönderiyorum. Ben buradan galericiyi seçiyorum arkadaşlar. Bakalım Roblox meleğinin fikri güzel olacak mı? Aslında böyle galerici kurmuşken büyük bir galerici kurmak istiyorum. Onun için büyük bir alana ihtiyacımız var. Müzenin orayı doldurmuşken müzenin o taraflara doğru gidelim o zaman. Şurada bomboş geniş bir arazi gördüm. Hemen burayı tertemiz yapmam lazım diyorum. Şipşak tertemiz yaptık. Şimdi hemen bir galeri bulalım. Şurada kocaman bir galeri buldum galiba. Ama içi boş. Bize biraz da içi dolu bir şey lazım. Çok sarmadı bu beni. Evet, böyle bir galeri daha buldum. Hem de kocaman, içinde de az buçuk bir şeyler var. Hemen döndürelim, yola baksın. Bir de oturtmamız lazım bunu güzel bir şekilde. Bakın gördüğünüz gibi birazcık yukarıda kalmış. Şöyle daha net gösterebilirim. Şimdi bunu yere temas ettirmemiz gerekiyor. Şöyle yapsak olur mu? Yok, birazcık daha yukarı. Çok az ve harika. Birazcık da geri alabiliriz bence. Mükemmel oldu. Tamam, çok iyi. E bir galerinin olmazsa olmazı nedir? Arabalar tabii ki. Hemen şimdi gidip mükemmel arabalarımızı satışa koyalım. Burada bir adet iki bin on dokuz model süper spor bir araba var. Hemen gördüğüm gibi koydum bunu. Tokyo Drift arabası da varmış burada. Almazsak olmaz zaten. Burada bir adet Audi'miz de var. Gerçekten güzel gözüküyor. Gerçekten o kadar güzel arabalar var ki bunları daha sonra sürebiliriz aslında. Çünkü neden olmasın? Bugatti de var, kıpkırmızı, gerçekten harika duruyor. İki adet daha araba koymak istiyorum. Tabii hep güzel arabalar olmaz. Birazcık her bütçeye uygun arabada <laughs> koymamız lazım bence. Ve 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 hepinizin istediği o arabayı da şimdi koyuyorum. Tabii ki de Tofaş. Eminim ki keşke şurada bir Tofaş olsaydı diyeniniz olmuştur ve bir Tofaş da şöyle koyalım. Bayağı iyi oldu ya. İçeriye de bir adet çalışan lazım. Şu abimiz tam galeride çalışmak için doğmuş olabilir. Birazcık da öne çekiyoruz. Ama burası da birazcık fazla parlıyor. Özellikle abimizin suratı, hemen ışıklarla bir oynamamız lazım. Parlaklığı ikiden bire çek. Mesafeyi otuzdan on beşe çek. Ve bunu geri kalan her şey için yap. Evet, ışıklarla biraz daha oynadım. Abimizin artık yüzü ay gibi gözükmüyor. Bu fikri de bize Roblox meleği verdiği için galerinin ismini Roblox meleği koyacağım ben. Ve Roblox meleği galeri salonumuzda Brookhaven şehrine hayırlı olsun. Gerçekten fena arabaları var. En çok ilgi de bu gördüğünüz Tofaş'a tabii ki de. Devam ediyoruz. Farklı içerik demiş ki abi yeni hastane yap ve oyunun linkini paylaş, oynamak istiyoruz ve abi yeni bir banka yaparsan seviniriz. Ben buradan hastane yapma fikrini seçip alıyorum. Oyunun linkini de oyun tamamen bittikten sonra belki paylaşabilirim. Neden olmasın? Eğer bunu istiyorsanız yorumlarda belirtin. Şimdi hastane yapma zamanı. Hastane yaparken farklı bir hastane yap dememiş, yeni bir hastane yap demiş. Bu da demek ki eski hastaneyi kaldırmamız gerekiyor. Umarım başka şeyleri yok etmeden kolayca şu hastaneyi kaldırabilirim. Tek temennim o. Hastaneyi gördüğünüz gibi sildim. Ama şurayı da silmem gerekiyor gibi. Yeni bir zemin lazım bize. Hemen bu zeminde şaks diye sildik. Nasıl yapacağız? Şuranın kilidini açıyorum hemen de. Şurayı tuttum. Ben hatta şurayı da sileyim, tam olsun. Şuranın da kilidini açayım. Buraları silmemek için kilitlemiştim arkadaşlar.
Burayı da sileceğim ve şu tarafı büyüteceğim. Hemen buradan scale'e geldim. Yana doğru çekiyorum. Evet, zeminimiz iyi gibi. Çok da iyi gibi değilmiş. Açıklıklar kalmış. Oraları da hemencecik şu şekilde kapatıyoruz. Şuradaki boşluğu da hemen kapatalım. Gel bakalım sen de şöyle. Evet, mükemmel bir zeminimiz var şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi yeni bir hastane yapıyoruz. Acaba nasıl bir hastane buraya güzel gider? Hastane olarak da bunu seçtim. Birazcık büyük gözüküyor. Umarım buraya sığdırabiliriz. Sığdırırız ya. En kötü yer açarız. Mezarlığı kaldırıp başka bir yere alırız. Neden olmasın? Ama galiba önce şu hastanenin yolunu birazcık silmemiz gerekiyor. Gerçekten çok büyük. Hastanenin önünü boşaltıyordum fakat şuraları da yanlışlıkla birazcık götürdük. Hemen şuraları düzeltmemiz gerekiyor. Şu parçayı tutup şöyle uzatırsam bir sıkıntıcık kalmaz diye umuyorum. Aynı şeyi bunlar için de yapacağız tabii ki. Aradaki ufak boşlukları da kapatmamız gerekiyor. Hastaneyi de böyle oturttuk. Gördüğünüz gibi bayağı kapsamlı, donanımlı bir hastane burası. Arkada birazcık tabii böyle kalmalar olmuş. Hemen onları da temizleyelim. Buraları da güzel bir şekilde temizlediğimi düşünüyorum. Hastane bu arada cuk oturdu. Yani daha iyi oturamazdı bence. Baksanıza gayet iyi. Yere tam oturmuş mu ona bakmak istiyorum. Yere de tam oturmuş. Bayağı donanımlı ve gerçekçi bir hastane. Baksanıza özel bir sürü odası var bunların. Yukarı katları da var. Çok yukarı çıktık, birazcık aşağıya. Yatakhaneler var bir sürü. Eski Brookhaven Hastanesi bunun yanında çöp kalır. Ve şimdi tabii ki de sıra hastanemize isim vermekte. Bu fikri bize veren arkadaşımızın ismi farklı içerikli. Yani gerçekte adının farklı içerik olduğunu sanmıyorum ama hesabının adı öyle. Bu arada bundan sonraki bölümler için bana fikir veriyorken arkadaşlar kendi isminizi de yazın veyahut da isminin ne olmasını istiyorsanız onu yazın. Ben de koyduğum yerlere sizlerin adınızı vereyim. Şöyle farklı içerik hastanesi de yazdım. Rengini de ne yapalım, mavi mi yapsak? Şu renkten yapabilir miyiz? Evet, farklı içerik hastanesi Brookhaven şehrine hayırlı uğurlu olsun. Mahir alt tire yirmi üç demiş ki abi apartman veya gizli alan yapar mısın? Gidip bir de apartman yapalım o zaman. Apartmanları bu taraflara mı yapsam yoksa bu taraflara böyle daha küçük evler mi yapsam bilemedim. Ama en azından şu taraflara sanki apartman gider. O yüzden şuraları birazcık boşaltacağım. Bir adet apartman koyuyorum şu anda. Tabii ki de bunlar tek başına yetmez. Ya da böyle içi olan apartmanlardan mı koysam? Bunlar yani. Bir de bu birazcık eski, harap. Daha güzel apartmanlar lazım bize. Böyle bir apartman koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha içi bomboş, sıfır. E tabii ki de bir tane apartman koymakla olmaz bu işler. Birazcık daha koyabilirim bence. Şöyle renkli apartmanlarımız da varmış. Bu binamızı koyduk. Bunun arkasına da bir tane bina koyabiliriz bence. Şöyle şu şekilde bir apartman, yanına bir tane daha buna benzer bir şey varsa güzel olur. Tam olarak bu belki de bayağı gökdelenler falan koyduk aslında. Ama şu arkadaki çok hoşuma gitmedi benim, o yüzden sildim bunu. Ve bunları biraz daha tabii ki yola yakın yapmamız gerekiyor. Bu kadar arkada olmaz bunlar. Şunu da çekelim.
Gayet iyi, gayet iyi. Birkaç tane bina da ekledik. Arkası falan birazcık boş kaldı ama bunları dediğim gibi bir sonraki bölümlerde sizlerin verdiği fikirlerle doldurabiliriz. Tek videoda her şeyi yapmam kesinlikle imkansız biliyorsunuz. Ve son bir şey daha koymak istiyorum. Bakalım hangi takipçimizin isteği yerine gelecekmiş. Şimdi göreceğiz. Aziz Bulgay demiş ki abi Brookhaven'da askeri üssü olsa mükemmel olur mu? Bence olur. Bakalım oluyor muymuş? Askeri üs biliyorsunuz ki şehrin yakınlarında olmamalı. Onun için bu alanı seçtim. Burada geniş bir askeri üs kurabiliriz kendimize. Şimdi arkadaşlar bir askeri üs getirdim ama fazla büyük olduğu için map küçük kaldı. Ben de map'i genişletiyorum şu anda. Brookhaven şehrini genişletiyorum, evet. Hemen şu tarafı da birazcık şöyle kendimize doğru çekip büyütelim. Kocaman bir askeri üs geliyor şehre. Buna ihtiyacımız vardı. Ve yana doğru da genişlemesi gerekiyor. Gerçekten devasa çünkü. Şöyle bir şimdi yerleştirmeye çalışsak bakalım oturacak mı? Gördüğünüz gibi şu an bayağı bir yukarıdan bakıyoruz. Ona rağmen kocaman. Ama baksanıza askeri üs dediniz böyle olur. Çeşit çeşit tanklar. Aa bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı. Hemen bunu değiştiriyoruz. Hemen bunu buradan silelim. Türk bayrağımızı verin bize. Şöyle bir Türk bayrağı getirdik. Ayarlayabilirsem bunu koyacağım buraya. Galiba daha güzelini de bulabilirim diye düşünüyorum. Şunu koyalım. Ve tabii ki de kocaman olması lazım bunun. Şöyle olabilir bence. Çünkü neden olmasın? Bayrağımızı birazcık daha düzeltelim. Azıcık daha buraya, birazcık daha şuraya derken evet Türk bayrağımızı da koyduk. Birazcık daha şöyle olsa daha iyi olur. Evet harika. En büyük eksik de giderildi şu an. Bakın uçaklarımız falan da var kocaman. Gerçekten bayağı iyi bir askeri üste getirdik Brookhaven şehrine. Şimdi bu bölümde neler yaptık diye bakacak olursak, kocaman detaylı bir farklı içerik hastanesi yaptık. Gerçekten içini görüyorsunuz, baya baya bir şey var. Ondan sonra spor salonu yaptık. İçini de biz yaptık. Baya güzel oldu. Spor hocalarımıza kadar var ve burası da Musvik Fitness salonu. Şurada ileride gördüğünüz gibi güzel bir müze yaptık. İçinde dinozor, minozor, tablolar, sanat eserleri var. Hemen ona da bir bakalım. <laughs> Harika. Ve galeri yaptık. İçinde Bugatti'sinden Tofaş'ına kadar var. Brookhaven'ın gelmiş geçmiş en çılgın galerisi olacağından eminim. Askeri üssü zaten anlatmaya gerek yok. Kocaman, bunun için map'i büyüttük. Map yetmedi yani. Şurada apartmanlarımız var. Bunların çevresini sonraki videolarda eğer isterseniz şekillendireceğiz. Burada evet Apple mağazamız vardı. O da gözden kaçmasın. İleride hemen kamp alanımız var. Bakın buralarında suları falan eksik. Arkadaşlar bir sürü fikre ihtiyacım var. Şöyle yukarıdan bakacak olursak da evet şehir gördüğünüz gibi daha farklı bir hal aldı. Askeri üs gerçekten çok büyük. Ama daha çok fazla eksik var. Sizlerin de bu seri hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Şehrimizi sizin isteklerinize göre şekillendirelim. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.